Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Havran'ın Küçükdere Mahallesi'ndeyiz. Ee, arkadaşlar bu zamana kadar hep videolarda koyunlar, keçilerle ilgili videolar çekmiştik. Ee, sonuçta bir tarım kanalıyız. Bugün de dereotu maydanoz tarlasına geldik. Yanımızda İskender kardeşimiz var. Onunla birlikte kazançlarını, e, dereotu maydanozda para var mı yok mu, bunun gibi sizlere bilgiler vermeye çalışacağız. Şu an yanımda genç girişimci kardeşimiz var. Ee, bir onu tanıyalım. Ondan sonra da videoya giriş yapalım arkadaşlar. Kendini kısa bir şekilde tanıtır mısın?
Balıkesir Havran Küçükdere Mahallesi'nde oturuyorum. İsmim İskender Sırlan. Çiftçilikle uğraşıyoruz. Bu zamana kadar dereotu maydanoz ek ekiyoruz.
Bu zamana kadar dereotu maydanozla mı geçinimi sağladın İskender?
Evet, geçimimizi bundan sağlıyoruz.
Ee, ya biz bunun kazançlarını merak ediyoruz kısacası. Ee, nasıl kazanç sağlanıyor falan filan, bunları sormaya geldik sana. Siz de, sen de bizi ağır e, karşıladın, iyi karşıladın, sağ olasın. Öncelikle e, kaç yaşındasın İskender?
yirmi iki.
yirmi iki yaşındasın. Kaç senedir bu işi yapıyorsun?
beş seneden beri.
beş seneden beri dereotu maydanoz işini yapıyorsun. Ee, pazarlara satıyorsunuz herhalde değil mi dereotu maydanozu?
Evet, top, toptan veriyoruz biz pazarcılara.
Toptan pazarlara e, satıyorsunuz.
Dağılıyoruz.
Şöyle bir tarlanın etrafını gösterir misin kardeşim? Ee, gördüğünüz üzere arkadaşlar mandalinlik arasında dereotu maydanoz yetiştiriyor arkadaşlar. Şöyle uzun tarlanın etrafını gösterir misin? Biraz daha ileri git. Git git git. Heh. Ee, burası dört dönüm bir tarla galiba değil mi?
dört dönüm. Aynen.
Burası dört dönüm bir tarla. Arkadaşlar mandalina ağaçlarının arasına böyle dereotu maydanoz ekiyorlar. Hem mandalinden hem de dereotu maydanozdan faydalanıyorlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, İskender, şimdi bu tarla kaç dönüm?
dört dönüm.
Burası dört dönüm tarla. Ee, peki bu dört dönüm tarla dereotu maydanoz kaç ayda yetişiyor?
iki ayda.
Dereotu maydanoz iki ayda yetişiyor.
iki ayda yetiştiriyoruz.
Ee, tekrar iki ay sonra biçip tekrar mı
Ekiyorsun, iki ayda biçime giriliyor, hasat, hasadı alıyoruz.
hasadı alıyorsun? Tekrar mı ekiyorsun?
Tabii sürüyoruz, tekrar yeniden ekiyoruz.
Ee, peki bunun yazı kışı var mı? Kış ayında oluyor mu?
Var. Kışın olmuyor.
Kışın olmuyor, yazın oluyor sadece.
Yazın oluyor, evet.
Ee, peki yazın kaç kere ekip biçiyorsunuz?
Yazın üç sefer ekiyoruz.
Yani senede üç sefer ekilip biçiliyor bu.
Aynen, aynen.
Ee, şöyle ilk olarak hesaplamalar, hesaplamalarımızda e, bir biçimden bahsedelim. Mesela İskender, dört dönüm bir tarla ektin şu an. Bu kaçıncı ekimin? Üçüncü ekimin galiba.
İkinci ekimim bu.
İkinci ekimin. Ee, şu an Ağustos ayındayız. Bir kere daha ekeceksin.
Bir kere daha ekeceğim.
Ee, şöyle geriye dönük bakarsak ikinci ekim, birinci ekiminden ne kadar para kazandın? Burası dört dönüm tarla dediğin gibi.
Dört dönüm, aynen.
dört dönümden ne kadar dereotu maydanoz aldın? Ne kadara sattın? E, tohumunu ne kadar aldın? Biçtirmeye para gidiyor mu? Böyle bu konular hakkında bizlere bir bilgi verirsen çok seviniriz.
Dört dönüm yerden otuz bin tane, otuz bin adet dereotu aldık.
otuz bin adet dereotu.
Evet.
Maydanoz yok değil mi burada?
Maydanoz yok.
Burası sadece dereotu.
Sadece dereotu.
Ee, sizin şurada bir de ileride zeytinlik var galiba.
Evet.
Zeytinlikte maydanoz var orada da.
Maydanoz ekildi orası. Evet.
Evet. Ee, dört dönüm yerden otuz bin adet dereotu aldın.
otuz bin adet. Evet.
Ee, dereotunun tanesi ne kadar?
kırk beş kuruş.
Toptan kırk beş kuruşa toptan satıyorsun yani, öyle mi?
Evet. Aynen.
Ee, otuz bin adet bir biçimden aldın.
Bir biçim.
Peki bunun tohumuna falan kaç para gidiyor? Sulamasına kaç para gitmiştir? Giderleri nelerdir?
Giderleri, masrafları iki buçuk üç lira arasında.
iki buçuk milyar üç milyar arası değil mi?
üç milyar arası. Aynen.
Ee, suyu da dahil.
Suyu da dahil hepsi.
Bu devlet suyu mu arkamızda akan su şu an?
Bu baraj suyu.
Bu baraj suyu.
Aynen.
Ee, o zaman baraj suyu fazla para götürmüyor diye biliyorum.
Götürmüyor. Evet.
Senelik olarak ne kadar veriyorsunuz buraya suya?
Senelik iki yüz elli.
Senelik iki yüz elli T L veriyorsun burada suya.
Evet.
yirmi dört saat burada su çalışabilir.
Aynen. yirmi dört saat aynen ak- su akıyor.
yirmi dört saat çalışsa da, bütün sene çalışsa da aynı mı?
Bütün senede aynı. iki yüz elli milyon.
iki yüz elli T L veriyorsun.
Aynen.
Su parası sabit yani, hiç değişmiyor.
Sabit, sabit.
Ee, tohumu ne kadar gidiyordur mesela?
Tohumuna altı yüz elli yedi yüz milyon arası gidiyor.
altı yüz elli yedi yüz lira arası dört dönüm tohuma.
dört dönüm.
Ee, peki biçtirmeye bunu ne kadar gidiyor? Bunu
Ot yoluyorlar, işçiler geliyorlar işte.
ha, bir masrafın onlar oluyor galiba.
Bir masraf bunlar kendimiz biçiyoruz.
Kendiniz biçiyorsunuz.
Evet.
Ee, biçim makinesi falan var mı? Bu nasıl biçiliyor?
Yok, çekmeyle biçiliyor bu.
Normal eli, insan eline.
Aynen, insan eline.
İnsan eline biçiliyor. Ee, arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle insan eliyle, e, bunda da çok büyük bir insanlığın şeyi var. E, hizmetkarı var. Böyle e, normal makineyle olan bir şey değil. Normal insan eliyle kendi çabalarımızla dereotu maydanoz biçip e, sizlere doğal bir şekilde yedirmeye çalışıyoruz. E, otuz bin adet dereotu ne kadar yapıyor İskender?
on üç buçuk.
on üç buçuk milyar yapıyor.
Evet.
E, bu on üç buçuk milyarın üç buçuk milyarı galiba. Yengeler, yengeler kaç gün geliyor buraya işe?
Masraflara gidiyor.
Kaç yenge geliyor?
beş yenge geliyor.
beş yenge geliyor.
dört gün.
dört gün boyunca.
Evet.
Günlük onların yövmeleri ne kadar yengelerin?
yetmiş lira.
yetmiş lira. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz. iki yüz seksen lira günlük yengelere veriyorsun.
Evet.
Bu beş gün böyle geliyorlar gidiyorlar.
beş gün geliyor.
Yani tohumudu, yenge parasıydı, e, ondan sonra suyudu, falan, ilacıydı.
Suyudu, ilacı, gübresi.
İlaca çok gidiyor mu gübreye?
İlaca gitmiyor. Gübre de çok atmıyoruz.
Gübreye de çok atmıyorsunuz. E, bu şekilde bir biçimde on bin lira size para kalıyor diye düşünüyorum ben.
Bu şekilde. on bin lira kalıyor.
E, memnunsun yaptığın işten.
Memnunum. Yap.
Bir sıkıntı yok.
Yok.
E, bazı arkadaşlar böyle var, böyle e, ekiyorlar, biçiyorlar ama çok şikayet ediyorlar, para kazanamıyoruz falan filan diye. E, sen işinden memnunsun.
Ben memnunum kendi işimden.
Devam ediyorsun dereotu maydanoza.
Evet.
E, maydanozun da var. Maydanoz nasıl?
Maydanoz şu an
Dereotu mu daha iyi, maydanoz mu daha iyi? Öyle sorayım sana.
dereotu daha güzel.
Dereotu daha güzel değil mi?
Evet, dereotu daha güzel.
Dereotu e, daha güzel. Bunun toptan pazarlıyorsun. Herhalde e, size gelip belirli bir müşterim vardır.
Tabi var belirli müşterilerimiz.
Gelip senden alıyorlar, gidiyorlar, öyle mi?
Aynen, aynen. Bize biz sipariş üzerine biçiyoruz.
E, siparişiniz var mı mesela İskender bu, bu biçimde size e, dereotu maydanoz isteyen oldu mu?
Var şu an istek çok ama
Şu an istek çok.
İstek çok olduğundan su suluyoruz. Aşağı yukarı iki gün sonra gireceğiz biçimine.
İki gün sonra burası biçecek. Şu an bu dört dönüm tarla.
Evet.
Ee, şu an salma su suluyorlar arkadaşlar. Şöyle suyu da gösterelim. Bu su da barajdan geliyor. Baraj suyu. Ee, senelik iki yüz elli lira. Böyle burada yirmi dört saat aksa da, bir yıl aksa da yirmi dört lira, yirmi, iki yüz elli lira aynı parayı veriyorsun.
Aynı. Aynı parayı veriyoruz.
Ee, bu biçimde şimdi iki gün sonra burası biçilecek.
Evet.
Artık yengeler geldi gitti. Dereotunu şey otlarını topladılar.
Evet.
Burada bir iş kalmadı.
Burada bir iş kalmadı.
Sadece su işi kaldı.
Su işi kaldı.
Suyu da salma yapıyorsun arkadaşlar. Gel arkadaşım şöyle gösterelim salma suyu, dereotu nasıl sulanıyor. Salma suyla ee, şöyle gösterelim. Ee, bu şekilde arkadaşlar oluklar oluşturuyor. Şöyle ileriye doğru gidiyor. Ee, İskender, burada mandalina ağaçları da var. Mandalinler de yerin komple sizin galiba yer.
Evet, bizim kendimizin faydalı, tabii madenden de faydalanıyoruz.
Ee, mandalinden de faydalanıyorsunuzdur değil mi? Mandalinden de faydalanıyorsunuz. E, dereotu, maydanozdan da faydalanıyorsunuz. İyi güzel işler yapıyorsunuz. Ee, arkadaşlar maksat para kazanmak. Bildiğiniz gibi şehirlerden göç edip böyle bizim e, köylerimize yerleşenler var. Yine bu işi yapanlar var. E, bizim köye de çok talep var mesela İskender Küçükdere köyüne.
Var.
E, dışarıdan gelip çok yerleşen var. İstanbullular, Ankaralılar özellikle gelip buradan bahçe alıp böyle bu şekilde dereotu maydanoz yerleşi yetiştirenler de var.
Var.
Eee Demek ki onlar da artık şehirlerden kaçıp, şehirlerden sıkılıp bizim buralara yerleşiyorlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi İskender kardeşimizi tanıdınız. Ee, onunla güzel bir sohbet videosu çektik. Hem kazançlar e, hakkında konuştuk ama yarıda kaldı kazançlar. Şimdi üç kez biçiyoruz dedik.
Evet.
Senede o zaman e, otuz lira gibi bir para kazanıyorsun İskender buradan.
Evet, otuz lira gibi bir para alacağız.
E, masraflarını çıkardıktan sonra tabii bu. E, şehirde iki bin üç yüz elli liraya asgari ücret çalış, çalışmaktansa o da senede yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı milyar para yapıyor. Burada sen hem işini kendin yapıyorsun.
Evet.
Burada çok bir zamanın da geçmiyordur İskender.
Çok bir zamanım geçmiyor. Boy boy ekiyoruz.
Ee, burada boy boy ekiyorsunuz. Yani burada toplam günlük olarak her gün gelip gidiyor musun bu tarlaya?
İki günde, üç günde bir gelip gidiyoruz.
İki günde bir, üç günde bir gidip geliyorsun. Ee, burada kaç saat işin oluyor iki üç günde bir gelip gittiğinde?
Üç buçuk dört saat bir işim oluyor.
Yani iki günde, üç günde bir gelip gidiyorsun burada. üç saat, üç dört saat işin oluyor burada. İşleniyorsun. Gölgen, ağaçların dibinde gölgen, e, çayını kahveni de yapıyorsundur burada.
Evet.
E, burada bu şekilde e, çalışıyorsun. Ondan sonra evine tekrar gidiyorsun. üç dört gün sonra tekrar geliyorsun. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi senede arkadaşımız sadece bu dört dönüm tarladan otuz bin lira kazanç elde ediyor. Ee, İskender, sadece bu tarlanız mı var? Başka tarlanız var mı?
Başka tarlamız var.
Başka tarlanız da var.
Evet.
Böyle yine aynı dereotu maydanoz ektiniz.
Aynı, aynı.
Ee, kaç dönüm toplamda dereotu maydanoz tarlanız var?
Dereotu maydanoz ekiyoruz. Toplamda otuz dönüm var.
otuz dönüm toplamda dereotu maydanoz tarlanız var.
Evet. Evet.
He, burayı biçtik. Şimdi orada da ekili dereotu var mı?
Burada da ekili var. O da aşağı yukarı yirmi gün sonra falan yetişecek.
Orada da ekili var. Orası da aşağı yukarı yirmi gün sonra. Yani burayı biçtikten sonra yirmi gün sonra tekrar oraya sulayıp oraya biçeceksin.
yirmi gün sonra oraya gideceğiz. Evet. Evet.
O İskender, o zaman otuz dönüm tarladan sen Ee, ne diyeyim? Yüz,
Senelik yüz elli milyar böyle bir para alıyor.
senelik yüz elli bin lira.
Evet.
Net kazanç mı bu yoksa giderleri çıktıktan sonra?
Masraflar çıktıktan sonra.
Masrafları çıktıktan sonra senelik net yüz elli bin lira dereotu maydanozdan para kazanıyorsunuz.
Evet. yüz elli lira. Evet.
Ee, sürümden kazanıyorsunuz herhalde. kırk beş kuruş para toplar mı diye düşünürsen şöyle yüz elli bin lira arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bayağı bir e, kazanç elde ediyorlar.
Sürümden kazanıyoruz. Evet.
Allah bereket versin. Allah daha çok versin.
Allah bereket versin.
E, böyle tarlalarda çalışan arkadaşlara e, şu an hava bayağı sıcak arkadaşlar, kırk derece. İskender burada güneşin altında e, su yapacak şimdi.
Su suluyor.
Su suluyor. E, yol yapıyor suya. E, onun da hakkını yememek lazım. Bu üç dört saatte olsa e, güzel bir çaba, emek sarf ediyor en azından. E, bu şekilde. Yani şimdi burada biçtikten sonra diğer tarlaya gideceksin sen.
Diğer tarlaya gideceğim.
Diğer tarlada iş var mı şimdi?
Var. İlaç açacağım orada da.
Orada da iş var. Orada da ilaç atacaksın şimdi.
Evet, ilaç açacağım.
Ee, ne ilacı atıyorsun İskender?
Kurt ilacı atıyorum.
Kurt ilacı atıyorsun. Zaten dereotu maydanozda pek bir işçilik gerekmiyor diye biliyorum ben.
Gerekmiyor öyle bir fazla işçilik gerek.
Ee, arasını sürüyorsundur.
Evet, arasını sürüyoruz.
Ee, ondan sonra buraya ektikten sonra hemen ertesi gün tekrar ekiyor mu?
Yok, on gün on beş gün duruyor.
Biçtikten sonra. on on beş gün burası duruyor.
Dinle, aynen.
Ondan sonra tekrar ekiyorsun burayı. Tekrardan bir daha büyüyecek yani.
Evet.
Ee, evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi e, İskender kardeşimizi dinledik. Ondan güzel bilgiler aldık. İnşallah darısı sizlerin başına. Güzel güzel siz de videoları izleyip beğenirseniz çok sevinirim. Ee, böyle köyde arkadaşlarımızın yanına gidip böyle sizlere bilgilendirici e, para kazanımı yolları hakkında videolar çekiyoruz. E, emeklerimiz boşa gitmesin. Siz de beğenin, kanalımıza abone olun. Daha güzel videolar gelmesi için e, yorum kısmına e, bir yorum bırakırsanız bizi de çok sevindirmiş olursunuz. İnşallah yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diyeceklerim bu kadar.